Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Evet. Biliyorsunuz ki Survivor Series War Games'i geride bıraktık. Survivor Series War Games'ten sonra ne var? Şimdi baktığınız zaman bir Premium Live Event, abi Royal Rumble var diyorsunuz, değil mi? Yanılıyorsunuz. Çünkü düşük bütçeli Premium Live Event <laughs> olan Saturday Night's Main Event. Saturday Night's Main Event normalde bir Premium Live Event değil zaten. Hani asıl orijinal konseptine baktığınız zaman ki bu gerçek konseptinde herhalde en son ne zaman yapıldı? Bir 2022'de o tarz bir şey göz kırpılıyordu galiba da. 2008 yılı olması lazım gerçek konsept. Tam emin değilim, yine yanlış bilgi vermiş olmayayım size. Ki Saturday Night's Main Event çok eski bir NBC'nin de zaten 90'larda falan NBC'deydi. Daha o zamanlardan kalan bir gelenek aslına bakarsanız. Bu yüzden de nostaljik o havayı çok iyi veriyorlar bize. Klasik işte seslerle, klasik işte görsel efektlerle falan. Güzel bir show bizi bekliyor bence ve çok da uzağa gitmemize gerek yok. 14 Aralık'ta arkadaşlar. 14 Aralık'ı 15 Aralık'a bağlayan gece saat 4'te olacak. Amerika saatine göre çünkü 8 akşam, doğu tarafına göre 8, bize göre 4 oluyor. Gece 4'te olacak. Ya şöyle söyleyeyim. Bana göre güzel yanı ne? O saatlerde olduğu için tabii geç olması elbette ki daha az izleyici çekecektir. Daha az kişi canlı izleyecektir bunu ama benden size tavsiye, bu show güzel olacak. Hatta bazı insanlar şey diyor, Survivor Series'den bile güzel olabilir diye. Yani bazı maçları farkındaysanız yapmadılar. Bazı mesela Cody Rhodes yoktu Survivor Series'de. Kemer aldığından beri ilk defa bir Premium Live Event olmadı diye hatırlıyorum. Cody Rhodes maç yapması bile olduğu bir şey falan yapmıştı, değil mi? Şu an çıkaramadım. Bir ara sanki böyle Grayson Waller Effect'e falan katılmıştı. Onu Premium Live Event'lerde mi yapmışlardı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hatırlamadım şu an. Cody Rhodes kemer maçına çıkacak Saturday Night's Main Event'te. Şimdi size 3 tane maç duyuruldu. Diğerlerine geçeceğim aslında. Bak, bunlar da önemlidir. Gelin duyurulan maçlara bir bakalım öncelikle. Cody Rhodes, Kevin Owens. Şimdi bu benim en yükseldiğim maçlardan bir tanesi. Çünkü Kevin Owens bence Cody Rhodes'u yenebilecek biridir. Hatta yenebilecek bir hikayeyle geliyor ama sanki şimdilik daha erken gibi, bilmiyorum. Burada kırmızı mısınız, mavi misiniz? Şimdi bir tarafınızı seçin bakalım burada şimdi. Bir tarafta Cody Rhodes var, bir tarafta Kevin Owens var. İkisi de kendi haklı sebepleri var. Cody Rhodes diyor ki abi geçmiş geçmişte kaldı. Ben <clears throat> yeni bir sayfa açtım. Roman da herhalde kendi akıllandı. Ki Seth Rollins'i hatırlayın. Roman Reigns hiçbirinizden özür dilemedi, haberiniz olsun dedi. Yani bu önemli detayları unutmayın. Çünkü uzun süreli hikaye anlatımı konusunda WWE baya baya başarılı son dönemlerde. Kevin Owens'ın haklı olduğu sebepler. Ben yıllarca Bloodline'la Roman Reigns'le mücadele ettim. Benim 11 yaşımdan beri hayalim vardı güreşçi olmak. Ve neredeyse beni emekli edeceklerdi sakatlayıp. Roman Reigns bunu yapacaktı ve siz nasıl olur da gidip onlarla takım olursunuz lan falan diye böyle işte.
Cody Rhodes'a yüklenmesi ki farkındasınızdır. Roman Reigns yıllardır o kadar çok, bir tane meme gördüm, bir tane görsel gördüm. İşte Bloodline'a güreşçi arıyorlar. Tamam, Bloodline'a güreşçi arıyorlar. Bulamıyorlar falan diye. Son anda CM Punk'ı getirmese Paul Heyman 4 kişi gireceklerdi biliyorsunuz ki. Nedeni de şey, böyle bir tane görsel var işte. Adamı vuruyor Roman Reigns. İşte bütün kadroya yaptığı, Roman Reigns'in yıllarca böyle yaptı hatta zaten. Yaptı. Ondan sonra şey aşağıda. Tüh ya, partner bulamıyoruz falan diye. Herkesle mevzuya girdin çünkü. Değil mi? Ondan dolayı ki Kevin Owens da bunlardan biri, belki de en tepeye koyabileceğin kişidir. Çünkü Kevin Owens 2020'de de bir şekilde Bloodline'la mücadele etti. Yani hatırlarsınız, Roman Reigns'le mücadele ederken Jey Uso falan saldırdı. 2020'de de 2021'de de hatta daha sonrasında 2023'te falan da bir şekilde hep Kevin Owens Bloodline'la mücadele etti. Ve dostum dediği adam Cody Rhodes'un Roman'la aynı sayfada, aynı tarafta bulunması onun gıcığına gitti. O yönden bakarsan haklı. Kendinizi Kevin Owens yerine koyun mesela. Haksız olduğu nokta var ki Cody Rhodes genelde onun üzerinden vuruyor. Tam bir siyasetçi çünkü. O yönden baktığınız zaman. Randy Orton yaptı. Randy Orton yaptığı konusunda Kevin Owens %100 haksız bu arada. Yani o tamamen saf bir kötülüktü yani yaptığı şey. Cody Rhodes da oradan vuruyor tabii. Ama işin sadece Cody Kevin bakış açısından baktığınız zaman ben Kevin Owens'ı haklı görüyorum. <laughs> Onu söyleyeyim. Bu güzel bir maç olacaktır. Bu hikaye uzarsa Kevin Owens'ın bence gerçekten de Cody Rhodes'tan kemer alma ihtimali var. Ve Cody Rhodes'un WrestleMania'dan beri, yani şampiyonluk sürecinde gerçekten ilk defa böyle oh dedi diye böyle rahatladım. Kesinlikle şu an güzel bir şey ortaya çıkıyor dediğim bir numaralı şey bu oldu. Hani AJ ile olayları falan yine iyiydi, fena değildi. Ama bu sefer güzel de bir hikayesi, altyapısı da dolu dolu geliyor. Ben memnunum şu an bundan. Şimdi böyle bir maçımız var bir. İkincisi Liv Morgan, Iyo Sky var. Iyo Sky biliyorsunuz ki ya bu arada bir şey aklıma geldi ya. Iyo Sky nasıl contender oldu? Battle Royale kazandı değil mi? Battle Royale'de finale kim kalmıştı Iyo Sky'la? Lyra Valkyria. Lyra Valkyria King of the Ring'de de, Queen of the Ring pardon. Queen of the Ring'de de finale kalmıştı. Kaybetti. Burada da finale kaldı. Kaybetti. Şimdi bir de <clears throat> yeni kemer çıktı. Kadınlar Intercontinental şampiyonluğu. Orada da Lyra Valkyria var. Yine finale çıkma ihtimali bence var ama diğer taraftan gelen bir Raquel'le bence sanki Liv Morgan'la Raquel ikisi de şampiyon olarak yoluna devam edeceklermiş gibi geliyor. Sanki bir finalde kaybetme daha geliyor gibi hissediyorum Lyra Valkyria. Hayırlı olsun. Neyse, konuya dönecek olursak. Contender olmuştu Iyo Sky zaten. Liv Morgan artık sonunda çok şükür ki Rhea Ripley'den kurtulacağız galiba. Ama Rhea Ripley de herhalde Raquel'le bir şeylere girişecek de artık ben Rhea ve Liv Morgan'ı aynı sahnede, aynı karede görmek istemiyorum. Abi sıktı beni.
Ve kesinlikle Dominic diyenlere katılıyorum. Dominic Mysterio'ymuş bu feud'u diri tutan abi. Bak kusura bakmayın ama gerçekten öyleymiş. Yani Liviciler, Rhea'cılar, buradan hepinize sesleniyorum. Dominic Mysterio olmasa gerçekten bu feud bu kadar tutmazmış abi. Bunu da görmüş olduk. Gerçekler. Birazcık kusalım gerçekleri. <laughs> Falan diye. Çok güzel maçlardan bir tanesi. Gunther, Finn Balor hikayesi de var. SummerSlam'da zaten Damian Priest'i yenerken Finn Balor karışmıştı. Bu sefer Survivor Series'de yine yenerken Finn Balor karıştı. Finn Balor diyor ki zaten ben olmasaydım kazanamazdım. Gunther diyor ki ne alakası var lan, seni ben mi çağırdım, gerizekalı mısın sen diyor. Oradan ya bana göre Finn Balor'ın bir ana kemer maçına çıkıyor olması çok güzel bir şey. Farkında mısınız gerçekten bilmiyorum. Maç kart baya baya iyi bu arada. Ya bu 4 maçımız duyuruldu. Bu güzel maçlar. Duyurulan bir diğer maç var. Nereden onu gösterebilirim? Bu. Bu tabii şu an tam buradan mesela işte Bayley çıktı. Michin çıktı. Buradan Chelsea Green çıktı. <coughs> Ya finale kadar geleceğiz. Finali de Saturday Night's Main Event'te olacak. Bilemiyorum artık Chelsea Green mi çıkar buradan? Bayley'i yener mi? Sürpriz bir şey olacak bilmiyorum. Bu da var. Bu da dördüncü maçımız arkadaşlar. 3 maç saydım. Dördüncü maçımız ve beşinci maç asıl bence mevzu orada kopacak abi. Çünkü bence 5 maçta bitir. Ben olsam bitiririm mesela. 5 maç tadında ve yeter. 5. maçta galiba <coughs> Seth Rollins, Drew McIntyre, Sami Zayn, CM Punk buralardan birinden çıkacak gibi geliyor bana. Bunlardan. Ha 6 maç yapar mısınız? Bir de Roman'lı bir şey eklersiniz. Çok iyi olur. Bakın bu tanıtım posteri. Bu ama aylar öncesinin posteri. Onu da söyleyeyim. Orada işte Bianca mesela. Bianca'nın ben olacağını düşünmüyorum bu şovda. Düşünmüyorum. Roman Reigns var. Roman Reigns bile olmayabilir. Seth Rollins var ki olmak zorunda bence Seth. Olması lazım yani. Çünkü Survivor Series War Games yoktu. Burada olması lazım. Olabilir. Bir de şunu da göstereyim size. Burada bakın şunu kısarak çok telif yemeyelim. Tanıtım videosu 2 ay öncesinin tanıtım videosunda Cody var. Liv Morgan var. X de var. Rhea Ripley var da ya Rhea anca gidip o maça falan karışabilir. Iyo Sky'la falan karışmasın. CM Punk var mesela. Ya bunlar %100 olacak diye bir şey yok. CM Punk'ın olacağını düşünüyorum ben ama. Roman Reigns var. Sami'ye spear attığı falan pozisyon. Şimdi ha, Drew McIntyre var bakın, önemli etken. Drew McIntyre var. Ki bu ne zaman yayınlandı? 17 Eylül. Ekim'deydi Bad Blood ondan sonra. Ya bu çok erkenin videosu olduğu için görünmemeleri çok normal geliyor bana. Görünmeyecekseler bile. İşte ben dediğim gibi O özellikle Raw'da izlediğimiz olay var ya, o çok kritik bir olaydı. Oradan bir maç çıkacaktır. Hatta iki maç bile çıkabilir bence oradan. Hani insanlar şunu konuşuyor mesela, işte Seth'le Drew McIntyre, Sami Zayn ve CM Punk'a karşı falan diye. Böyle bir maç güzel olabilir. Ya da onun dışında Sami Zayn, Drew McIntyre bile izliyor olabilir ki ya ben şahsen bir şey söyleyeceğim size. Ben CM Punk'la Seth Rollins'in burada maç yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Ha, Seth yapabilir. Hani ikisi birlikte aynı maçta olmasınlar. Ondan bahsediyorum ben. İkisi birlikte aynı maçta olurlarsa eğer ya buradan belki bir şey başlar, devam eder. Okey. Ama bence bunların en büyük maçı WrestleMania'da olması gerekiyor. Bence WrestleMania birinci gece main event olması gerekiyor. Bir kere daha söylüyorum. Tabii olma ihtimali düşüyor hikayeler <laughs> devam ettikçe ama bence kesin göz ardı edilmemesi gerekiyor. O olması lazım. Oraya gidilen süreçte belki bir Rumble'da maç yaparlar. Chamber'da maç yaparlar. Daha büyük maçı da WrestleMania'da yaparlar gibi hissediyorum ama belki de hiç maç yapmadan direkt WrestleMania'da büyük bir maç yapacaklardır. Saturday Night's Main Event'te falan CM Punk'la Seth Rollins'i aynı maça sokmayın bence. Benim istemediğim bir şey olur bu. Çünkü hype'ımızı birazcık daha ileriye saklamamız gerekiyor. Drew'u sokarsın, Sami'yi sokarsın. Drew'la Sami'nin maçını yaparsın belki, bilmiyorum. Ki Jey Uso'nun da gelme ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Jey Uso da bence bu şovda bence güreşmesi gerekiyor. Bir maça evriltebilirsiniz o hikayeyi ve mis gibi 5 maçımız olur. Dediğim gibi işte Drew, Seth, Jey, Sami, Punk buradan çıkabilecek bir maç 1. Cody, Kevin Owens 2. Liv, Iyo 3. Gunther, Finn Balor 4 ve buradaki şu Kadınlar United States Şampiyonluk finali 5. Mis gibi 5 maç. 14 Aralık'ı 15 Aralık'a bağlayan gece saat 4'te ben yayındayım Kick'te. Hepinizi de beklerim. Çünkü bundan sonra artık şey hazırlanacağız. Netflix hazırlanacağız. Netflix'in ilk gecesindeki Raw'da yine yayında olacağım. Sonra zaten asıl büyük show Rumble var önümüzde yani. Bu bence kaçmaz. Bu da benim WWE Network'teki son yayınım olacak. Umarım. Endişelendiğim şeyler var bu arada. WWE Network'te şimdi ben mesela içerik yapıyorum ya. Yaparken açıp işte 2005 yılının 12 Kasım'ında mesela sallıyorum yapılmış Raw'dan bir sahne almam gerekiyor. Network'e giriyorum, pat diye alabiliyorum oradan. Alamazsam ne olacak şimdi Network'te, şey Netflix'te olacak mı hepsi? Bakalım, göreceğiz. Olacak bir şeyler ama her şey olacak mı bilemiyorum. Saturday Night Main Event çok güzel bir fiyat performans şovu olacak gibi geliyor bana. Haberiniz olsun. Ben canlı yayında olacağım. Hepinizi de şimdiden davet ediyorum. Bekliyorum. Kick'i de takip edin. Enes Gönenç. Bay bay.